Değiştirme Şeref madem şunu jandarma.
Allah'ım ahirette sevgili peygamberimize komşu eyle. İman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Selamu aleyke ya Habiballah.
Kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlerden ve bütün
Mahmut çekil oradan. Mahmut çekil oradan. Yiyin yiyin. Götürün götürün. Çıkacaksınız. Hadi.
Yavaş yavaş
Mustafa biz kutuya çıkalım gideceğiz.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Yemek arkasından da on tava pilav yaptık. Sağ olun. on tavada pilav yaptık. Ee, işte katılımcılara teşekkür ederiz. Yaklaşık yine iki bin beş yüz üç bin kişi katılım vardı. İnşallah köy hayrımız, inşallah yağmur duamız, inşallah seneye daha iyisini yapacağız. Yani hep
Sübeyli derelere, kadınlı, erkekli herkese bu yakın ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeklerine, ellerine sağlık. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah hayırlı yağmurlar Cenab-ı Allah da lütfeder. Hepimiz istifade ederiz. Herkese saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Geleneksel köy hayırlarımızı yaptık bugün Sübeyliderilerimizden. Yani köylerimizin birbirine kaynaşması, buluşması iyi oldu. İnsanlar birbirine görüştü. Hem hayırlarımıza dua ettik burada. Hocalarımız güzel okudu, dua etti. İnşallah Rabbim de bize bu rahmetleri verirse, yani bu kuraklık biraz kurak gidiyor tabii şu mevsimde. İnşallah iyi olacak.